Her şehir kendi sırrını taşır. Ve bazen o sırrı sadece bir kişi görür.
Bana bir şey dedi, hayatım değişti.
Kimse görmedi beni. O gördü.
Sanki kalbimin içini okudu.
Gördü de hoşuma mı gitti?
Umudu sen kaybettin.
Kimseye yaslanmamışsın.
Seni böyle bırakmışlar.
Sözlerin korkuyor.
Çok görünüyorsun.
Sen kendini görmüyorsun. O sadece gerçeği söylüyor.
Yüzümüze söyledi. O doğruydu lan.
Beni kimse böyle görmedi.
Bir yabancı. İçimi açtı.
Beni benden iyi biliyordu.
Bir cümleyle çökertti.
Onu herkes gördü ama kimse tanımadı.
Arda Eren, empatik canavar. Yakında.